Ah, günaydın kızım.
Günaydın babacığım.
Ee, sen ah, dükkana gitmeyecek mi?
Yok babacığım, ben bir süre izinliyim.
Ha, iyi, yap, yap tabii.
Hı hı.
Yap, yap, yap da.
Hı.
E, Şahin tek başına nasıl ilgilenecek dükkana?
Bilmiyorum babacığım. Ama bildiğim tek bir şey var. Ben bir süre oturup evde oğlumla ilgileneceğim.
Ha, iyi. Ama ben sana diyeyim, Şahin tek başına dükkanı çeviremez.
E sen de yardım edersin babacığım.
Yok, edemem. Neden edemem? Çünkü muhtarlıkta acayip işim var. Çok, çok işim var hem de.
Şahin abi bana bir poğaça daha.
Daha şimdi yedin ya. Ne ara yiyorsun hepsini? Yavaş ol biraz, yavaş.
Şahin abi ben de süt istiyorum.
Tamam sen de süt istiyorsun.
Şahin.
Poğaça teker teker ama. Lütfen teker.
Şahin.
Ne var?
Ya madem Elvan yok, istersen sana yardım edebilirim.
Ee? Sen ne yardım edeceksin? Kaplumbağa gibi adamsın. Yetişemezsin bunlara.
Abi bana bir tane daha çay verir misin?
Ya tamam tamam.
Şahin abi.
Tamam durun. Yardım et. Ne olur yardım et. Şu iki çayı hallet. Sen ne istiyordun?
Tamam.
Poğaça.
Poğaça.
Tamam, onu da ben hallederim.
Tamam inşallah kırıp dökmezsin ya. Ha?
Yok canım, ne dökeceğim? Ver bakayım.
Aa, ikisini birden aldı.
Tamam.
Süt de var Şahin abi.
Süt de var. Süt de var. Süt de var. Dur poğaça süt. Tamam geldim ben geldim.
Afiyet olsun, yine bekleriz.
Ya Basri abi.
He.
Ya sen bir iki dakika daha baksana. Ben bir mutfağı toplayıp geliyorum.
Ya ben topladım mutfağı, topladım.
Topladın mı?
He.
Aa. Basri abi.
He.
Sen mutfağı ne ara topladın?
Ya işte girip çıktıkça topluyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen daha önce de çalışmıştın hatırlıyorum da bu kadar hamarat değildin.
He. Ya o zaman senin yerine yardım ediyordum. Şimdi Elvan'ın yerine yardım ediyorum. Ama senin ikiniz arasındaki farkı fark etmiş olman ne kadar güzel.
Ben hiçbir şey anlamadım. Ne diyorsun sen ya? Anlamadım. Böyle kaldım yani.
Niye ben ben?
Kal, kalıyorum. Hayretler içerisinde hem de.
Ah, kime kalıyorsun hayretler içerisinde?
Basri abiye.
Basri'ye mi?
Ha.
Ah, iyi, iyi, tamam. Bak ne diyeceğim ben.
Ha.
İrfan tabi hafta daha gelmeyecekmiş. Gel, gelmeyecek.
Ha işte.
Ha.
Hayretler içerisinde sen de kal.
Bu, nasıl bu dükkan böyle pırıl pırıl be?
Basri abi yüzünden.
Basri mi?
Tabii ya. O bizle çalışıyor ya.
Ha?
Yani ben anlayamıyorum, adam yaşlı falan zannediyorum ama bir görsen pire gibi her işi yapıyor, her işi.
Basri.
Echt Basri.
Ya o konuşurken bile iki kelime arasında on beş gün yatıp dinleniyor. Nasıl yapıyormuş ki onları?
Ha, bak böyle yapıyor.
Merhaba Sami Usta.
Merhaba. Basri mi o?
Gelecek.
Ha, o muydu?
Bak ne yapıyor bak ama her her işi yapıyor.
Sami Usta, çay vereyim mi?
Çay mı?
Hı.
Sana zahmet olmasın Basri.
Yok be ya, ne zahmet olacak.
Ha, iyi, iyi bakalım, tamam.
Erol Taş Baba Sami, bir şey söyleyeceğim sana.
Ne var? Söyle.
Hatırlıyor musun bizim içeride ayağı kırık bir sandalye vardı.
Ha, evet.
Yapamıyordu falan.
Ha.
Basri abi onu yapmış.
Ha.
Echt ya.
Hangi ara yapmış be?
Ben de bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Yani adama ben kaplumbağa, kaplumbağa dedim. Tavşan çıktı bu adam ya. Her yerde, her yerde her şeyi yapıyor.
Ha.
Ya şey diyeceğim ya, acaba iş teklifinde mi bulunsak Basri abiye paralı? Bir de nasıl yaşıyor ben bilmiyorum onu ya.
İş mi?
Ha.
Ha, yok be ya, o Basri yok. Yardımcı oluyor işte.
Nicht ya. O ya- yardımı da geçti bu. Biz ona kesin ve kesin teklif etmek zorundayız. Para vermek gerekiyor. Bu başka bir şey çünkü. Her şeyi yapıyor.
Ya, tamam, akşam olsun bakarız.
Ha.
O şimdi Basri, bunun sağ solu belli olmaz. Pat diye oturur kitabın başına.
Ha.
Ondan sonra şey yaparız.
Ha konuşuruz tamam tamam.
Ha.
Ne olmuş şimdi? Ha.
İşte o...
Nüfus şeyi verdim.
Buyur Sami Ustam.
İşte onu ben Allah... Ha.
Afiyet olsun.
Sağ olasın, ellerine sağlık.
Ha.
Sana da vereyim mi?
E, yok yok ya. Sağ ol sağ ol. Çok yorma kendini ya.
Veya ne yoracağım?
Tamam. Aa.
Bak bakalım şu çayın tadına.
Kötü mü? Oo. Çok kötü, çok güzel bu. Kötü mü dedin sen? Bunda bağ olmuş bu.
Ya bunda var, bunda var, ben anlamam. Ben diyorum bu dükkanda neden bu kadar zamandır tebelümüne çay demlenmedi? Ya da Basri bu çayı nasıl demledi?
E işte, işte ben de onu söylüyorum ya. Demlik aynı, çay aynı. Basri abin, o da aynı, ne yapmış olabilir ki bu çaya?
Bazı da aynı.
Rengi de bak bak.
Buyurun Hakkı Hocam. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Hayırdır Basri Bey, işe mi başladınız?
Yok canım, Elvan gelememiş de yardımcı oluyorum.
Öyle mi? Çok güzel. Ellerinize sağlık bu arada.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İşler tam değil mi usta?
Tamam, tamam, tamam. Aferin. Bak bunları hiç atlamayalım. Bundan sonra başımızı şey... Ha.
Tamam. Wow! Basri abi, helal olsun ya. Çok çalıştın ya. Hala ayaktasın. Tebrik ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim Şahin. İşe kitabımı versen artık gideyim.
Ha tabii tabii.
Ha, gidiyor mu? Nereye?
Eve.
Eve mi? He, azıcık otur hele. Bir şey konuşacağım ben seninle Basri.
<clears throat> Ha.
E, buyur Sami.
Ee, buraya.
Ben de oturayım.
Otur otur.
Evet.
Ee, <clears throat> ya e, eğer diyorum şey bizim yanımızda çalışmak ister misin? Şey olaraktan, devamlı olaraktan değil mi?
Evet. Yani işteyse böyle boş boş oturmazsın. Para da kazanırsın he Basri abi.
Ben boş boş oturmuyorum ki.
Evet doğru, doğru. Tamam bugün ilk kez hiç boş oturmadı.
Heh. <laughs>
Vallahi o şey. E, ama diyorum hani eğer burada şey yaparsa belli bir para karşılığı çalışırsa.
Evet. Ha, evet ya.
Bak, e,
Ha şey evet. E, şimdi biz karar aldık. Bir e, sana bir, bir şey yazacağız.
ha.
Bunu kabul edersin diye umuyoruz.
E, eğer şey yaparsan bu, bu kadar maaş şey ben.
Evet.
Teşekkür ederim Sami ama...
Ha, az mı geldi?
Yok canım, iyi de ben burada çalışmadım. Ben sadece yardım ettim size.
Dur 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 olmaz. Az geldi evet.
Ha.
Bakayım. Bak. Ne? Usta ben bu kadar almıyorum ya.
Allah Allah sen demiyor mu Basri abi benden bilem ta iyi diye?
Doğru ya. Doğru. Doğru. Bu yaşına rağmen evet doğru. Hak ediyorsun ya. Helal olsun sana. Evet anlaştık.
Ya anlaşmadık. Anlaşmadık Şahin. Şimdi Elvan gelene kadar size yardım edebilirim. Ama sizin yanınızda parayla çalışamam.
Ha, neden be?
Ya çünkü zaten benim bir işim var.
<laughs> Şey desene. Düşünüyorum. Benim işim bu desene. E, gülelim burada.
Düşünüyorum.
<laughs>
Ha. Ee, düşününce para kazanıyor mu ki?
Nasıl?
E tabii kazanıyorum.
Ha, nasıl kazanıyorsun?
Ya düşünmek dünyanın en pahalı işidir Şahin. Yani gün gelecek insan düşünüp fikir üretince çok kazanacak.
Nasıl ya? Sana bu yüzden para mı verecekler? Veriyorlar ya da.
Veriyorlar zaten.
Aa! Nasıl ya?
Hadi iyi akşamlar.
Kim öder ya buna para?
Ben nereden bileyim? Allah Allah! Ben de şey yaptım burada.
Güzel ya çalışıyor. Pire gibiydi görsen var ya. Pef olduk şu anda ikimiz de.
Kardeşim sen Suna yokken gelir miydin buralara?
Ya dalga geçme Alper. Sen onu boş ver de e, Selçuk işe başlamış, eve de yerleşmiş kardeşim.
Aa, Nevzat haberim var. Allah senden razı olsun. Çok büyük sevaba girdin. Çok ihtiyacı vardı çocuğun.
Ne demek ya? Ne demek kardeşim?
Sağ ol.
Ya Selçuk'la tanıştıktan sonra biraz böyle düşündüm de kardeşim.
Hayırdır, ne düşündün?
Yani biz de on on iki yıl içeride kalabilirdik kardeşim. Bir çıkıyorsun, ailen dağılmış, sevdiklerin gitmiş, herkes sana sırt çevirmiş. Özgürlük çok önemli biliyor musun?
Allah korusun.
Ananı, babanı, sevdiklerini, kardeşlerini, mahalleni ihmal etmeyeceksin kardeşim.
Çok doğru.
Zamanın varken onların yanında duracaksın.
En önemli size ne biliyor musunuz? Dengeyi iyi kuracaksın.
Lafı ağzımdan aldın abi. Eline sağlık. Bu arada Basri abi biz alırdık ya, sana zahmet oldu.
Olur mu öyle şey canım, zahmet mi olurmuş?
Ya sen koşturuyorsun, gerçekten burada işe mi başladın?
Yok canım, Elvan yokmuş, birkaç gün de yardım edeceğim.
Sami abi Basri abiye para teklif etmiş.
Susması için mi?
Yok mu oğlum? Pastanede çalışması için.
Basri abi, kahveyi sen mi yaptın?
Efendim?
Müthiş olmuş.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun. Hayatta ne iş yapıyorsan yap, en iyisini yapacaksın. Başka türlü olmuyor, olmaz. Öyle uyduruk işleri sevmem ben. Sallapati işleri sevmem. Yani bir işi severek yapıyorsan başarısın diyorlar ama bence olmaz. Yani her insan sevdiği işi yapamaz ki. İnsanlar yaptığı işi sevmek için yeni yeni yollar bulmalı bence.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hı. Sami abinin Basri abiye parası yetmez. Adam garsonluk yapan filozof. <laughs>